Selam dostlar, merhabalar, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video ile karşınızdayım. Evet dostlar, bugün Crown Roleplay'deyiz. Crown Roleplay'de güzel bir video çekeceğiz. Rol videosu. O zaman gidelim bir böyle. üç kişi ee, anlaşmalı bir rol yapacağız bu arada. Birkan da olacak rolde gördüğünüz gibi. Birkan'ın da kanalına abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmına koyarım ben. Şöyle gidelim. Bu arada serverda gelebilirsin. Ben de serverda olacağım. Duy, duydun mu yapalım. Yavaşça arkasına yaslanır. Al işte. Keko bu arada keko rolü yapıyor. Pitbull'a geldi. Ne yapıyorsun oğlum? Yarım saattir oturacak galiba. La biz gidiyor musun? Yoksa huzurumuzu bozmaya devam mı edeceksin? Şu... Lan bir yazamadım. Şu köpeğini del. Allah belanı versin. Kemeri takalım da. Sımsıkı. Kemer tak. Emily. Bak şimdi benim bir taktiğim vardır reis.
One minute later.
Allah belanı ver. Sürttük işte ya. Allah belanı versin ya. Adam yanımıza geldi lan. Radyo açtık lan. Oğlum yürü git lan. Bak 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 nasıl fake giden var. Ama bıraksan artık peşimi. Allah belanı versin. Rezil olduk adam. Adam yok lan. Ya hayır ya ama böyle olmama. Aga saklanabileceğim bir yer yok ki. Ha, fara. Dur ne yazıyor? Kaza yapayım yapacak yoksa başka bir şey mi? Kemerimiz takılı olduğundan. Kemerimiz takılı aga. Polis sireni açtık yanlışlıkla aga. Böyle bir dönüş yok aga. Araba yol tutmuyor. Burada şöyle bir şey yapabiliriz işte, kafa karıştırıcı bir şey. Ha, yapamazmış. Tamam, gidebileceğim kadar hızlı. Ama hayır be, gördü be. Ay, adama doğru gidecektim, yanlışlıkla buraya gittim. Olur, burada iyi. Lan kaza yaptı sandım. Allah be. Bayılmam. Bro. Kurtar lan bizi. Kurtar bizi. Lan gitme. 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 Puh. Ha. Ha, kapıyı açmış adam, umurumuzda değil oğlum. Evet arkadaşlar, böyle bir şey yaşadık artık. Emily bıraktı adam. Ne oluyor lan? Yolun ortasında adam Deagle kazandı lan. Böyle bir şey mi olur oğlum? Bende ne var? Ee, bakalım hemen. Kardeşim. Tamamdır. Severiz. Allah belanı versin ya. Ay. Nasıl biri olabilirim ben? Aynen, bence de yürüyemem. Canım elli. Çekemeyelim ya Rıza. Allah belanı versin. Tokat.
Ee, pek hatırlamıyorum. Bir adet Tofaş'ı da var. Ne oldu? Tamam, Tofaş'ını da biliyoruz önceden. O kadar değil. Evet, adam silah baronuymuş. Benzinlik işte biraz dinleneyim. Bak. Su var mı yanınızda? Oğlum yağmuru bir... Var. Canım kırk beş olmuş ama verebilirim. Bir adet yeter. Bir şişe yeter. Önümüzdeki adam. Aha, adamı bulduk. <laughs> Maske bulunmakta. Bir baba <laughs> diyor. Bu köpek. Onun köpeği. Ne kaçıyor la? Biz duralım bence. <laughs> Ne oluyor? Allah belanı versin. Radyo açık. Hayır hayır hayır. Hayır, alışveriş yapmak istemiyorum. Aa, polis galiba. Aa, officerlar geldi. Ne oluyor oğlum? Herkes bir anda. Ne ettir ya net. Amelia'da burada selamlar.
altmış yedi yılın tecrübesi bugünün ileri teknolojisiyle konu kombi olunca
Amelia aynen. Teşekkür ederim. Tamam, ben şeydeyken yapayım. Oy, ne oluyor? Tamam. Ha, can, can için değil ama can dolduruyormuş. Tamam. Şunu şuradan çıkarayım. Ha. Oh, dondu bir dakika. Gelir şimdi. Mermim yok. What the f... Ne yapacağım? Yavaşça. Şahısı kucağıma alır. Change verelim.
Kapıyı aralar ve şahısı araca bindirir. <clears throat> Bin bin. Pardon pardon. Tamam, gidiyoruz şu an. Sana bir can borçluyum falan dedi. Ben de estağfurullah dedim. Tabi öyle estağfurullah demedim. Müslüman rolü yapmıyoruz şu an. Belki de Müslümanızdır ya, imanlıyız. Hastane R P fast R P yapacağız. Midi yok çünkü. Tamam, fast R P'mizi yaptık abi. Şimdi yavaştan videonun kapışın, kapanışını yapacağız. İnşallah video iki bölüm olmaz çünkü çok uzun gibi geldi. Ben artık gideyim. Bir, bir işim var da. <clears throat> Oğlumun, oğlum beni bekliyor. <clears throat> Görüşmek üzere. Ve tekrardan sağ olun. Şimdi evet dostlar, videomuz buraya kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın ve görüşmek üzere. Bay bay. Crown R P'ye gelin bu arada.